Evet. Şu anda Özvatan İlçe Mezarlığı'ndayız. Bartu ailesinden Hacı Bartu son yolculuğuna dualar eşliğinde uğurlandı ve şu anda yakınları taziye kabul edecek. Evet. Görüldüğü gibi ilçe başkanımız Sayın Halit Demir taziye için yakınlarına taziyelerini sunuyor. Hacı Bartu yaklaşık 89-90 yaşında aramızdan ayrıldı. Geçtiğimiz yıllarda ilçemizde halıcılıkla uğraşıyordu. Halı tezgahları kuruyordu. Emekliydi. Ve bugün de aramızdan ayrıldı. Allah gani gani rahmet eylesin. Hacı abimize, yakınlarına, çocuklarına ve diğerlerine de sabırlar versin. Hacı abinin çocukları, torunları, yakınları taziyeleri kabul etmeye devam ediyor. İlçemizde her zaman söylediğimiz gibi vatandaşlarımız çok duyarlı, böyle şeylerde hep birlikte oluyorlar.
Biz Hacı abiye bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz.